Şimdi e, o sizin çok konuşulan e, ağladığınız fotoğraf, arkadaşlardan da rica ediyorum ekrana aynı zamanda onu yansıtırlarsa. Biz Pakistan'da e, sizin duygularınızı dinledik orada düzenlediğiniz basın toplantısında ama bununla birlikte size o fotoğrafla, o görüntüyle ilgili ciddi eleştiriler yöneltildi. Bir şehit cenazesinde Davutoğlu'nu göremedik. Niye hep Arap davalarında olağanüstü duygusal ama şehit cenazesinde yok eleştirisi.
Şimdi demek ki demek ki benim şehit cenazelerini nasıl takip ettiğim bu eleştiri yapanlar bilmiyorlar ya da bildikleri halde saptırıyorlar. Benim Türkiye'de olduğum ve katılabilme imkanım olduğum, bulunduğum hiçbir şehit cenazesi yoktur ki kaçırmış olayım. Buna Konya'daki şehit yakınları en fazla şahittir. Ve hiçbir şehit cenazesi yok ki aynı duygulu anları yaşamamış olayım. Bırakın cenazeleri. Her gittiğim yerde şehitlikleri ziyaret ederim. Konya'da da bayramlarda ilk ziyaret ettiğim mekan şehitliklerdir. Ve orada da hatta bundan birkaç ay önce bir kızımızın elimden tutması üzerine biliyorsunuz hı hı. E, manevi kızım e, haline geldi ve ve tabii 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 kandil gecelerinde arar, ben onu ararım, karnesi nedir sorarız, konuşuruz.
Herhalde görüşüyorsunuz, hala arıyor diye biliyoruz çünkü.
Ee, yeni bir, hatta evde de kız, kızım da oğlum da kardeşim de hitap ederler. Şimdi böyle bir e, ve yurt dışında yurt dışında hiçbir ziyaretim yok ki. Yeri bilinmiş olsun, bilinmemiş olsun. Bir şehitlik varsa, tek bir şehidimiz varsa ziyaret etmemiş olayım. Bir tek şehidimiz varsa da iddialı olarak söylüyorum. Ben o ülkeye ziyaret yapmışsam ve orası ziyaret edilmemişse çıkarsınlar söylesinler. Myanmar'a niye gittik? Niye büyükelçilik açtık? Hem Arakan için ama ve Arakan için gittiğim ziyarette kilometrelerce ötede, saatlerce karayolda gidip metruk bir yerde takribi olarak şehitlerimizin bulunduğu mekanda o şehitlerimiz için gözyaşı dökmedik mi? Yani bunlar söylenmesi bile benim için zül olan şeyler. Halkımız da, beni tanıyanlar da bu konuda şehitlerimiz hususunda, tarihteki şehitlerimiz, bugünkü şehitlerimiz hususunda ne kadar hassas olduğumu bilirler. Ama mesele o değil. Mesele Filistinli mazlumlarla bizim şehitlerimizi ayrı iki terazinin ayrı iki kefesine koymak. Bu ahlaksızlıktır, açık söylüyorum. Yani terazinin bir kefesine bizim şehitlerimizi koyacaksınız, diğer kefesine sanki alternatifmiş gibi Filistinli mazlum o genç kızın bedenini koyacaksınız ve diyeceksiniz ki buna yapıyorsun da niye buna yapmıyorsun? Biz insanız. Bakan olmadan önce. Hatta bu o, görevleri e, üstlenmemle alakasız olarak da vatandaşlık kimliğimin ötesinde de hepimiz bir insanız. Ve e, bir insanın en önemli vasıflarından biri de Ee, baba olmaktır, anne olmaktır. Babalığı yaşamış birisi yanında bir babanın kızına o dere öylesine kapaklanarak ağlaması durumunda taş kesilip durabilir mi? Evet, çok güzel söylemiş o değerli kardeşim. Gözlerine baktığımda bakanın kendi kızını gördüm diyor. Evet, ben de o kıza baktığımda kendi kızımı gördüm. Baba olacaksınız. Bir babanın o acısını e, yaşayacaksınız. Göreceksiniz onu ve ona tepkisiz kalacaksınız. Bu, bu insanlıktan uzaklaşmak, bir, bir, bir duyguyu, bir e, şeyi köreltmek anlamına gelir. Bunun bu böyle karşılık koymanın ne anlamı var? Yani bu Filistinli o mazlum kızımıza da e, haksızlıktır. Şehitlerimize de daha büyük haksızlıktır. O bakımdan ben doğrusu bu tür eleştirileri okuduğumda sadece acı bir şekilde e, tebessüm de demeyeyim ama acı bir duygu hissettim içimde. Hı hı. Ne kadar sadece bir insanı eleştirmek, bir hükümeti eleştirmek için insan, e, bazı insanların şeyden ne kadar insani duygulardan uzaklaşıyorlar. Bu hayret edici bir şey.